Hazreti İsa peygamberdir. Ona tapılmaz. Büyük İslam alimi, tefsiri Kebir ve çeşitli kıymetli kitapların sahibi İmamı Fahreddin Razi rahmetullahi aleyh Ali İmran suresinde 61. ayeti kerimeyi tefsir ederken buyuruyor ki: "Harezm şehrindeydim. Şehre bir papazın geldiğini ve Hristiyanlığı yaymak için çalıştığını işittim. Yanına gittim. Konuşmaya başladık." bana Muhammed Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu gösteren delil nedir dedi. Şu cevabı verdim. Fahrettin Razi Musa'nın, İsa'nın ve diğer peygamberlerin aleyhimüsselam harikalar, mucizeler gösterdiği haber verildiği gibi, Muhammed Aleyhisselam'ın da mucizeler gösterdiği haber verilmiştir. Bu haberler tevatür halindedir. Tevatürle gelen haberleri ya kabul eder veya reddedersin reddeder ve mucize bir zatın peygamber olduğunu ispat etmez dersen mucizeleri tevatürle bize haber verilen diğer peygamberlere de inanmaman lazım gelir. Şayet tevatürle gelen haberlerin doğruluğunu ve mucize gösteren zatın peygamber olduğunu kabul edersen Muhammed Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu kabul etmen lazım gelir. Çünkü Muhammed Aleyhisselam mucizeler göstermiş ve bu mucizeler bizlere tevatür denilen sağlam haberlerle bildirilmiştir. Diğer peygamberlerin peygamberliğine tevatürle bildirilen mucizeler sebebiyle inandığın için Muhammed aleyhisselamın da peygamber olduğuna iman etmelisin. Papaz İsa aleyhisselamın peygamber değil ilah tanrı olduğuna inanıyorum. Tanrı mabut demektir. Tapılan şeylerin hepsine tanrı denir. Allahü Teala'nın ismi Allah'tır. Tanrı değildir. Allahü Teala'dan başka tanrı yoktur. Allah yerine tanrı demek yanlıştır ve çok çirkindir. Fahrettin Razi biz şimdi peygamberlik hakkında konuşuyoruz. İlahlıktan önce nübüvvet mevzunu halletmemiz lazımdır. Ayrıca İsa aleyhisselamın ilah olduğunu söylemen de batıldır. Çünkü ilahın, tanrının her zaman var olması lazımdır. O halde madde, cisim, yer kaplayan şeyler tanrı olamaz.'' Halbuki İsa Aleyhisselam cisimdi, insandı. Yokken var oldu ve size göre öldürülmüştür. Önce çocuktu, büyüdü, yerdi, içerdi. Bizim gibi konuşurdu, yatardı, uyurdu, uyanırdı, yürürdü. Her insan gibi yaşamak için birçok şeye muhtaçtı. Muhtaç olan gani olur mu? Yokken sonradan var olan bir şey ebedi, sonsuz var olur mu? Değişen bir şey devamlı sonsuz var olur mu? İsa aleyhisselam kaçtığı, saklandığı halde Yahudiler yakalayıp astı diyorsunuz. İsa aleyhisselamın o zaman çok üzüldüğünü, bu durumdan kurtulmak için çarelere başvurduğunu söylüyorsunuz. İlah veya ilahtan parça kendisine hulul etmiş olsaydı, Yahudilerden korunmaz mı, onları yok etmez miydi? Niçin üzüldü ve saklanacak yer aradı? Vallahi buna hayret ediyorum.'' Aklı olan kimse bu sözleri nasıl söyler? Buna nasıl inanır? Akıl bu sözlerin bozukluğuna şahittir. Üç türlü söylüyorsunuz. 1. O gözde görülen cismani bir ilahmış, tanrıymış. Alemin ilahının cisim ve beşer olan İsa Aleyhisselam olduğunu söylemek, Yahudiler onu öldürdüğü zaman alemin ilahını öldürdüklerini söylemek olurdu. Bu takdirde alemin ilahsız kalması lazım gelirdi. Halbuki alemin ilahsız kalması mümkün değildir. Ayrıca Yahudiler haksız oldukları halde bunların yakalayıp öldürdüğü aciz, kuvvetsiz bir kimse alemlerin tanrısı olabilir mi? İsa Aleyhisselam'ın Allahü Teala'ya çok ibadet ettiği, taate çok rağbet ettiği hususu da tevatürle sabittir. İsa Aleyhisselam ilah olsaydı ibadet ve taatte bulunmazdı. Çünkü ilah asla kendisine ibadet etmez. Bilakis başkaları ona ibadet eder papazın sözünün batıl olduğu buradan da anlaşılmaktadır. 2. İlah ona tamamen hulul etmiştir. O, Tanrı'nın oğludur diyorsunuz. Bu inanış yanlıştır. Çünkü ilah, cisim ve araz yani sıfat olamaz. İlahın bir cisme hulul etmesi imkansızdır. Eğer ilah cisim olsaydı, başka bir cisme de hulul ederdi. Cisme hulul eden şey, cisim olur ve hulul edince İki cismin maddeleri birbirine karışır. Bu da ilahın parçalanmasını icab ettirir. Eğer ilah araz olsaydı bir mahalle mekana muhtaç olurdu. Buysa ilahın başkasına muhtaç olması demektir. Başkasına muhtaç olansa ilah olamaz. İlahın İsa aleyhisselama hulur etmesine sebep neydi? Sebepsiz İsa aleyhisselama hululu tercihun bila müreccihtir. Bununsa batıl olduğunu cevap veremedi kitabımızda Allahü Teala'nın bir olduğunu ispat ederken bildirmiştik. 3. O Tanrı değildir. Fakat Tanrı'nın bir parçası ona hulur etmiş, yerleşmiştir diyorsunuz. Eğer ona hulur eden parça ilahın ilah olmasında tesiri varsa, bu parça ilahtan ayrılınca tamamen ilahlığı bozulur. Eğer bu parça ilahın ilah olmasında tesirli değilse, Tanrı'nın parçası olmamış olur. İsa aleyhisselamın ilah, tanrı olduğuna delilin nedir? Papaz, ölüleri dirilttiği, anadan doğma körlerin gözünü açtığı ve beras denilen derideki çok kaşınan beyaz lekeleri iyi ettiği için o tanrıdır. Böyle işleri ancak tanrı yapabilir. Fahrettin Razi, delil alamet bulunmayınca, medlulün yani delilin delalet ettiği şeyin bulunmayacağı söylenebilir mi? Delil bulunmayınca Medlül de olmaz, var olmaz dersen, alem yaratılmadan önce yani ezelde alemi yaratanın yok olduğunu söylemiş olursun ki bu batıldır. Çünkü alem bütün mahluklar yaratanın varlığına delildir. Delil bulunmayınca mednul bulunabilir dersen, ezelde mahluklar yokken yaratanın var olduğunu kabul etmiş olursun. Fakat İsa Aleyhisselam ezelde yokken ilahın ona ezelde hulul ettiğini söylersen bunu delilsiz kabul etmiş olursun. Çünkü İsa Aleyhisselam sonradan yaratılmıştır. Ezelde var olması delilin bulunmaması demektir. Tanrının İsa Aleyhisselam'a hulûr ettiğini delilsiz kabul ediyorsun da, bana, sana, hayvanlara, otlara ve taşlara hulûr etmediğini nereden biliyorsun? Delilsiz bunlara hulûr ettiğini niçin kabul etmiyorsun? Papas. İlahın İsa aleyhisselama hulul etmesiyle, sana, bana ve diğer varlıklara hulul etmemesinin sebebi açıktır. Çünkü İsa aleyhisselamda mucizeler göründü. Sende, bende ve diğer varlıklarda böyle harikulade haller görülmedi. Bundan ilahın ona hulul edip, bize ve diğer varlıklara hulul etmediğini anlıyoruz. Fahrettin Razi İsa aleyhisselama hulul etmesine delil olarak, onun mucizeler göstermesi olduğunu söylüyorsun.'' delil olmayınca, yani mucizeler görülmeyince, hulul edemeyeceğini niçin söylüyorsun? Sen de, ben de ve diğer varlıklarda harikalar, mucizeler bulunmadığı için, Tanrı bunlara hulul etmez diyemezsin. Çünkü delil olmadığı halde, medlul bulunabilir demiştik. Buna göre, ilahın hulul etmesi, delilin bulunmasına, yani harikaların, mucizelerin görülmesine bağlı değildir. O halde, bana, sana, kediye, köpeğe, fareye de hulûr ettiğine inanman lazım gelir. İlahın, bu aşağı mahluklara hulûr ettiğini inandırmaya varan bir din, hak din olabilir mi? Asayı, yani bastonu ejder, yılan yapmak, ölüyü diriltmekten daha güçtür. Çünkü bastonla yılan, hiçbir bakımdan birbirine yakın değildir. Musa Aleyhisselamın asayı ejdere çevirdiğine inanıyorsunuz da, ona tanrı veya tanrının oğlu demiyorsunuz. İsa aleyhisselamın hani için Tanrı veya şöyle böyle diyorsunuz? Papaz bu sözüme karşı diyecek hiçbir şey bulamadı, susmaya mecbur oldu. Resul ve Nebi Sual, İsa aleyhisselam Nebi mi, Resul mü? Cevap, İsa aleyhisselam hem Resul hem Nebi'ydi. Zaten kitap gönderilen Resuller aynı zamanda Nebi'dir. Peygamber Efendimiz de hem Resul hem Nebi'dir.